Unutmak kolay mı deme. Unutursun Mihriban'ım. Oğlun kızın olsun hele. Unutursun Mihriban'ım. Zaman erir kelep kelep, meyve dalında kalmaz hep. Unutturur birçok sebep, unutursun Mihriban'ım. Yıllar sinene yaslanır, hatıraların paslanır. Bu deli gönlün uslanır, unutursun Mihriban'ım. Süt emerdin gündüz gece, unuttun ya büyüyünce. Ha işte tıpkı öylece, unutursun Mihriban'ım. Gün geçer azalır sevgi, değişir her şeyin rengi. Bugün değil yarın belki unutursun Mihriban'ım. Düzen böyle bu gemide, eskiler yiter yenide. Beni değil sen seni de unutursun Mihriban'ım, unutursun Mihriban'ım.